İkinci Dünya Savaşı'nın getirdiği büyük yıkım Avrupa'da kaos yaratmış, komünist partiler ve dolayısıyla Sovyet Birliği yükselişe geçmişti. Amerika'ya göre Sovyet yayılması karşısında çaresiz kalan Avrupa maddi ve manevi olarak güçlendirilmeliydi. Ve ekonomik olarak kendi ayakları üzerinde durabilirlerse siyasal olarak da bağımsızlığını koruyabilirlerdi. Amerika Birleşik Devletleri bu noktada İngiltere, Almanya, Fransa ve daha sonra tüm Avrupa'yı siyasal ekonomik işbirliği içine sokmak, böylece bütünleşmiş bir Avrupa yaratarak Sovyet ilerlemesini durdurmak istiyordu. A B D Dışişleri Başkanı George Marshall, beş Haziran bin dokuz yüz kırk yedi'de Harvard Üniversitesi'ndeki konuşmasında Avrupa devletlerinin iktisadi kalkınmalarını planlamak için bir araya gelmelerini istedi ve ortak bir plan hazırlanırsa Amerika Birleşik Devletleri'nin destek ve yardımını esirgemeyeceğini söyledi. on iki Temmuz bin dokuz yüz kırk yedi'de ise Paris'te Fransa Dışişleri Başkanlığı binasında bir araya gelen Avusturya, Danimarka, Belçika, Yunanistan, İzlanda, İrlanda, İtalya, Lüksemburg, Hollanda, Norveç, Portekiz, İsveç, İsviçre, Türkiye, İngiltere ve Fransa temsilcilerinin Avrupa'nın acil ihtiyaçlarını belirlemek ve karşılamak için Amerika Birleşik Devletleri'nin istediği biçimde Avrupa Ekonomik İşbirliği Konferansı adında bir örgüt kurdular. Toplantıya katılan Türkiye'de hazırlamış olduğu ekonomik kalkınma programını gerçekleştirebilmek için A B D'den kendisine altı yüz on beş milyon dolar yardım yapılmasını istedi. Ancak Amerikalı uzmanlar Marshall Planı'nın ülkelerin kalkınma programlarını finansmanı için değil, savaştan yıkılmış olarak çıkan Avrupa'nın kalkınması için hazırlandığını gerekçe göstererek Türkiye'nin yardım talebini geri çevirdiler. Amerikalı uzmanlara göre Türkiye'nin altın ve döviz stoklarıyla dış ticaret dengesi diğer on beş Avrupa ülkesine göre daha iyi durumdaydı. Bu sebeple Türkiye'ye Marshall Planı çerçevesinde Avrupa ülkelerine ham madde ihraç etme görevi yükleniyordu. Tarım ve madencilik sektöründe kullanılacak aletler, elektrik malzemeleri, nakliye kamyonları, petrol ürünleri ve kereste biçiminde sadece elli dokuz milyon dolarlık yardım yapılması öngörüldü. Amerika'nın Marshall Planı ile ilgili bu ilk tutumları Türkiye'de hayal kırıklığı ve tepkilere neden oldu. Dönemin bazı gazete yazarlarına göre Amerika'nın Türkiye'ye yardıma ihtiyacı olan ülkeler arasında yer vermemesi yanlış bir karardı ve nedeni de tam olarak belli değildi. Ayrıca bazı yazarlara göre dönemin hükümeti Paris'e hazırlıksız gitmiş ve Türkiye'yi gerektiği gibi temsil edememişlerdi. Türkiye, Marshall Planı içine alınmaması kararı üzerine doğrudan doğruya A B D hükümetine başvurarak kendisinin de Marshall Planı'na dahil edilmesini istedi.
Türkiye bu başvurusunda ekonomik durumla askeri ve siyasal istikrar arasında ilişkiyi vurguladı. Bu arada Ankara'daki A B D Büyükelçiliği Washington'a bir rapor göndererek Türkiye'nin ekonomik durumu dolayısıyla yardım verilecek ülkeler listesine alınması gerektiğini belirtti. Türk hükümetinin bu isteği üzerine meseleyi bir kez daha ele alan, Türkiye'nin askeri gücü ve iç düzeni bakımından önemini anlayan Amerika, daha Avrupa İktisadi İşbirliği Anlaşması imzalanmadan Türkiye'yi Marshall Planı içine almaya karar verdiler. Türkiye'nin Marshall Yardımı'na katılması bu şekilde gerçekleşti. Şimdi burada ülkemizde büyük tartışmalara neden olan bu yardımı kim istedi, kimin tarafından ülke bu yardıma dahil edildi sorusuna cevabına gelelim. Marshall Yardımına ilk başvuru İsmet İnönü döneminde olmuştur. Fakat hemen ardından iktidarı kaybedince yardımın onayı, ilerleyişi, anlaşmaların yapılması Adnan Menderes dönemidir. Bu tartışma buradan çıkmaktadır. Peki bu yardıma başvurmak hainlik midir? Hayır, hainlik değildir. Sebebi o dönemin Sovyetler ve A B D dışında tüm dünyada bir yokluk söz konusuydu. Yukarıda belirttiğim gibi Avrupa'nın tamamı kıtlık dönemi yaşıyordu. Biz Avrupa'dan biraz daha iyi durumda olsak da böyle bir yardımdan Türkiye'nin diğer ülkelerle eşit koşullarda faydalanması ülke adına gayet gerekliydi. Altını çiziyorum, diğer ülkelerle eşit koşullarda. A B D tabii ki Avrupa'ya bu yardımı yaparken ekonomisini ele geçirmeyi, Avrupa'yı tamamen kendine bağlamayı hedefliyordu. Fakat ülkemize karşı olan planlar gün geçtikçe farklılaşıyor. Bizimki sadece ekonomik özgürlük değil, ülkenin kontrolünü tamamen almaya yöneliyordu. Şimdi gelin bu yardım sonrasını inceleyelim. Öncelikle yardımın tanımını yapalım. Yardım, kişinin, kurumun veya devletin ihtiyaçları doğrultusunda eksik veya yetersiz kaldığı veya o devletin bünyesinde hiç olmayanlar üzerinedir. Yani yardım sizde olmayan veya yetersiz olanlar üzerine olmalıdır. Fakat Marshall yardımı ne hikmetse bizim en iyi olduğumuz, Avrupa ve dünyada ses getirdiğimiz, ihracat yaptıklarımız üzerine oluyordu. Durun, hemen heyecanlanmayın. İyi olduğumuz konuları geliştirmek için değil. Ne gerek var? Hazır üretilmişi var. Biz size verelim, siz boş verin üzerine oluyordu. Türkiye A B D'den hibe olarak altmış iki milyon üç yüz yetmiş altı bin dolar almıştır. Bunun dışında faizli borç olarak yetmiş iki milyon dolar almıştır. Keşke burada kalsaydı. Fakat anlaşma doğrultusunda daha da yardım yapmak istiyorlardı. Ve bu yardımlar yapıldıkça bize verdikleri hibe ve kredili borçları dolaylı yollardan geri alıyorlardı. Bize verdikleri hibeyi daha kullanamadan geri aldıkları gibi bir de borçlanmıştık.
Bunun dışında ekonomimiz de artık milli değil A B D kontrolündeydi. Ne yazık ki yardımlar geldikçe biz milli olan her şeyimizi kaybetmeye başlamıştık. Atatürk'ün en büyük hayali havacılıktı. Cumhuriyet'in ilanından hemen sonra Avrupa'ya bir heyet gönderdi. Bu heyetin içerisinde Vecihi Hürkuş da bulunmaktaydı. Atatürk heyeti gönderirken şunları söylemişti. Sizleri birer kıvılcım olarak gönderiyorum. Alevler halinde geri dönmelisiniz. O heyet geri döndüğünde Vecihi Hürkuş ilk Türk uçağını inşa etmeyi başardı. Nuri Demirağ, uçak mühendisimiz Selahattin Reşit ile beraber Beşiktaş'ta uçak fabrikasını kurdular. Burada üretilen uçaklar A B D uçaklarıyla boy ölçüşecek şekildeydi ve A B D için risk içeriyordu. Bu uçaklar Avrupa'da da büyük yankı bulmuştu. Türklerin kendi uçaklarını yapıyor olması başta A B D'li uçak markalarını endişelendiriyordu. Marshall yardımı sayesinde A B D'nin eline bir koz geçmişti. Biz size veririz, siz boş verin dediler. Ve kendilerinin kullanmadığı hasarlı, kullanım süresi dolmuş hurdaları bize verdiler. Bunun yanında İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılmış askeri silah ve malzemeleri A B D'nin artık kullanmadığı çöpleri de bize hediye ettiler. Fakat bu silah ve malzemelerin bakım ve yedek malzemeleri Türkiye tarafından karşılanacaktı. Bu durum Türkiye ekonomisini iyice sıkıntıya soktu. Türkiye'nin bütçesinden yılda yaklaşık yüz kırk beş milyon dolar ayırması gerekti. Bu da Türkiye'nin İkinci Dünya Savaşı sonrasında elinde bulundurduğu döviz stoklarının kısa sürede erimesine neden oldu. Bu doğrultuda yapılan ithalat arttıkça dolar sıkıntısı da büyüdü ve Türkiye'nin dış ticaret dengesi bozuldu. Amerika'nın yaptığı askeri yardımın niteliği de tartışma konusu oldu. Yani bize verdiklerini fazlasıyla geri alıyorlardı. Daha da önemlisi bu silah ve malzemelerin mülkiyeti Temmuz bin dokuz yüz kırk yedi Anlaşması'nın dördüncü maddesi gereği A B D'ye aitti. Ve A B D'nin onay vermediği durumlarda Türkiye tarafından kullanılması mümkün değildi. Bu madde ileride bin dokuz yüz altmış dört yılında Kıbrıs'taki olaylar nedeniyle Türkiye Kıbrıs'a askeri müdahalede bulunmak için Amerikan yardımıyla gelen silahları kullanmak istediğinde önem kazanacaktı. Ve Amerika Türkiye'nin bu silahları Kıbrıs'ta kullanmasına izin vermeyecekti. A B D gerektiğinde bu yardımla gönderdiği silah ve malzemeyi geri alma hakkına da sahipti. Amerikan yardımı bu niteliğiyle de tartışma konusu oldu.
Türkiye o dönem zeytin üretiminde çok ilerideydi. Ülkede zeytin ve zeytinyağı üretimi altın çağını yaşıyordu. Atatürk'ün emriyle İtalya'dan teknik eleman getirildi ve Bursa'daki köylerde kurslar açıldı. Ziraatçılar eğitim için İtalya'ya gönderildi ve döndüklerinde on beş günlük kurslarla köylerdeki çiftçileri eğittiler. Bu düzenle binlerce zeytin çiftçisi eğitildi ve Türkiye zeytin cenneti haline geldi. Zeytin bahçesine bakmayanlara ceza bile kesildi. Atatürk'ün bu eğitim sistemi ile zeytin altın çağına ulaşmıştı. Ve zeytin, zeytinyağı gayet ucuzdu. Peki Marshall yardımı ile ne alakası var? Tıpkı uçak fabrikasında olduğu gibi bu da A B D'yi rahatsız eden bir durumdu. Sebebi ise hem Türkiye gibi bir pazarı hem de Marshall yardımı ile kendine bağladığı Avrupa'yı zeytinyağı ile kaybetmek istemiyordu. A B D dünyanın en büyük mısır üreticisi. Hem kendine yeni bir pazar hem de elinde birikmiş fazla mısırları satması gerekiyordu. Bununla beraber Marshall Yardım Planı'na Türkiye'nin A B D'den mısır özü yağı ithal etmesi şartı konuldu. Fakat Türkiye zeytinyağı üretiyor, hem daha sağlıklı hem de daha ucuzdu. Öncelikle bu durumun aşılması gerekiyordu. Bu durum ise şu şekilde aşıldı. Öncelikle bir grup doktora para karşılığı zeytinyağının zararları anlattırıldı. Hatta zeytinyağı kanser yapıyor bile dedirttirildi. Ve aynı dönemde her yerde mısır özü yağı reklamları yapılmaya başlanıldı. Yabancılar aynı dönem margarin fabrikaları açmaya başladı. Her yer mısır özü yağı, margarin reklamları ile donatılmıştı. Siyasetçilerimiz çeşitli sebepler göstererek zeytin ağaçlarımızı kökünden söktürüyorlardı. Algı almış başını gidiyordu. Ama sadece doktorların uyarısı yetersiz gelmiş olmalı ki ülkenin önde gelen sanatçılarına zeytinyağı üzerine şarkı yaptırdılar.
Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada
Bu şarkıyı hatırladınız mı? Hani her düğünde göbek attığımız o şarkı. Tanrı'nın insanlara en büyük hediyelerinden olan zeytin ve zeytinyağı kendi ana vatanında bu kadar aşağılanırken yerine tavsiye edilen ise A B D ürünü mısır özü yağı. Peki şarkının devamında neler söylüyor?
Yiyemem aman, basmada fistan giyemem aman, Basmada fistan giyemem aman.
Basma da fistan giyemem. Pamuk tarlalarımızı, zeytin ağaçlarımızı hedef alan bu şarkı döneminde olduğu gibi bugün de hala düğünlerin vazgeçilmezi. Basma fistan giyen kadınlarımızı aşağılarken yerine A B D ürünü plastik içerikli elbiseler çoktan pazarda yerini almıştı. Ve en kötüsü şarkının devamındadır.
Senin gibi cahile ben efendim diyemem aman, ben efendim diyemem aman.
Resmen köylümüze hakaret ederler, bize de göbek attırırlar. Şarkıda geçen senin gibi cahile ben efendim diyemem denilmektedir. Peki kimdi efendi? Köylü milletin efendisiydi. Ve şarkıda senin gibi cahile derken köylümüze açık hakaret edilmişti. Ben sana efendim diyemem denilerek köylü açık açık aşağılanmıştı. Çalışmamıza son vermeden e tabi süt tozundan da bahsetmemek olmaz. Fazla vaktinizi almadan süt tozu da aynı zeytinyağı gibi kara propaganda ile gerçek sütün yerini alır. Okullarda içirilmesi şart koşulur. En büyük algı ise raf ömrü üzerine yapılır. Gerçek süt birkaç gün içerisinde tüketilmesi gerekirken süt tozu aylarca raflarda evinizin bir köşesinde durabilmektedir. Ayrıca süt tozu süte göre daha ucuzdur. Süt tozuyla beraber ülkemizde çocuk felci vakaları baş göstermeye başlamıştı. Fakat bu durum hiç söz konusu bile edilmez. Sonuçta zeytinyağı kanser yapıyor propagandası ile halkı mısır özüne yönlendirebilecek, kaleminden süt tozu akan doktorlarımız çocuk felcinin de ana sütünden olduğunu iddia edip gene süt tozuna yönlendirebilecek kapasiteye sahiptir.